Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Zula'dayız. Neden Zula'dayız? Çünkü biz Zula'yı seviyoruz. Mükemmel bir sezon var. Ödül yağmuru sezonu. Biz de onun için buradayız. Zula pasımızı yükselteceğiz. Bakalım neler verecek bize. Önceki sezonlardan daha fazla, daha bol bol hem Z P olarak hem ödül olarak mükemmel ama mükemmel ödülleri var. Sizler de almak istiyorsanız hemen Zula'yı indirin ve oynamaya başlayın. Şimdi bakalım, ilk önce ben tabii sizden önce bir aldım. Zula pasımı yükseltmek istiyorum şu an. Görevler var, bunların hepsini toplayacağız. Zamanla açılacak, merak etmeyin. Yavaş yavaş. Şu an derece bir yıldız almak istiyorum tabii ki biraz. Böyle güzel bir şekilde e, yıldızımı tamamlamak istiyorum. Yukarı seviyelere çıkmak istiyoruz. Çok da güzel olacağını düşünüyoruz. Çok mükemmel ödüller var. E, nasıl diyeyim? Şöyle söyleyeyim aslında sizlere. Önceki sezonlarda biraz daha pasifti görevler, e, ödüller. Biz de pek fazla abanmıyorduk ama bu sefer baktık ki ödüller güzel. Ödül varsa biz de varız dedik ve buradayız. Direkt yüzüncü seviye olarak başlayalım. yüzüncü seviye olarak yapalım. Satın al diyoruz ve ödüllerimiz karşımıza geliyor. Ve önce e, yüzüncü seviyede M P, e, M dört yüz altmış sekiz var. Kusura bakmayın. M dört yüz altmış sekiz var. Full galaktik desen şekilde ve biz buradan bakalım neler var neler yok. Ee, önceden Zula parasıyla alınan şey, hediyeler daha azdı ama şu an bir hayli fazla. Gördüğünüz gibi Fatih kasalarımız, destelerimiz, destan, destansı şeylerimiz, ondan sonra baya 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 ödül var yani. Galaktik, Z P, başarı arttırıcı, yok edici falan, cart curt böyle çok şey var. Hızlı bir şekilde ödüllere geçiyoruz. Tabii ki alalım Zula pasımızı. Satın alındı. Teşekkürler ve ödülleri bize bir göster kardeşim sen. Yeni Transform kasası mükemmel yapmışlar ama. Transform'u mükemmel. Seviyoruz. Açacağız. Hepsini açacağız. Merak etmeyin. Yavaş yavaş. Şuradan bakalım. Titanyum. Mükemmel. Gel kardeşim. Efsane Premium. Vay. Açalım bakalım neler veriyor. Hepsi efsane güzel bir şekilde. Yani pek fazla güzel şey çıkmasa da güzel ödülleri var bunların. Gayet seviyoruz bunları. Buradan materyallerimizi de aldık, geçtik. Süper platin deste. Severiz. Padişah kasası. Gönder gelsin. Kobalt. Ver abi, ver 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 ver. Baktığınız zaman böyle birçok birçok Fatih kasası. Bunlardan mükemmel mükemmel ödüller. Tabii ki e, Zula'nın hızlı ölüm maçı, hızlı bir menüsü oldu. Yeni bir güncellemeyle geldi tabii ki bu da. Bizler için, yani sizler için, hepimiz için yapılmış bir e, platform tabii ki bu. Hepimiz burada biriz. X P, Süper X P kasası. Güzel.
Güzeli başarı arttırıcı. Bunlar her daim silah artı bastığınız zaman çok işe yarıyor. Hem ödülleriniz fazla gitmiyor hem hızlı bir şekilde basıyorsunuz. Kayıp azaltıcı. İkisi bitirim ikili. Mükemmel. Bakıyoruz böyle yüzüncü seviyeye kadar gidelim. X P bir adet on bin X P mükemmel. Fatih kasası. Bir şey fark ettiniz mi? Çok fazla Fatih kasası veriyor ve Fatih kasasından da çok güzel hediyeler çıkıyor. üç günlük el patron. X P severiz. Vay, on iki bin beş yüz zula parası. Gönder abi. Padişah kasası. Efsane premium. Ne yapalım? Açalım mı? Tabii ki açalım. Bakalım mükemmel şeyler verecek mi? Zehir Kar doksan sekiz. Güzel. Severiz. Tur, Truva anahtarlık ama pek kullanmadığımız. Maç başına materyal bonusu. Güzelmiş. İsteriz tabii ki. Ee, ne yapalım? elli kobalt. Tamam ver abi. Fatih kasası. Gördüğünüz gibi abi Fatih kasaları mükemmel. Sizin de almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çok güzel. beş yüz materyal. Bir efsane premium destesi daha. Hemen açıyoruz abi. Hemen baktık P doksan. Bence mükemmel. Korsan desen. Severiz. Evet. Kaldığımız yerden kısa bir aradan ardından devam ediyoruz. <laughs> Mükemmel. yirmi bin zula parası. Yağıyor abi, ödüller yağıyor. Bir desen garantili beşli efsane destesi. Gerek yok. Bin demir yolla abi. yüz titanyumlu. Yürü. elli titanyum. Severiz. Süper X P kasalar da verdi. üç veya dört tane oldu. Olsun, onlar da alalım. yirmi bin X P. Vay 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 vay. Efsane premium. Ne dersiniz? Tabii ki açıyoruz. Açmazsak olmaz. Hemen bakıyoruz. Makona grafiti. Severiz. Yani biraz daha bir desenli bir şey çıksaydı güzel olurdu diye tahmin ediyoruz. Biz işi biraz tersten yaptık ama doğru yolu bulduk. yirmi beş bin X P. Mükemmel. Şeyi fark etmişsinizdir. Zaten daha önce de söyledim. Zula parasıyla yani görevlerle yapılan yerde mükemmel ödüller var. Zula altınıyla tabii ki alınan yerde de güzel ödüller var. Oradaki ödülleri çoğaltmışlar. Tekrar bir efsane deste. Hemen bakalım. Horoz Refleks A U K üç. Bakalım. Deneriz. Hemen açalım. Bakalım neler var. Premium. Vay. Chris Vector. Vektörü pek kullanmasak da Fatih kasası bir hayli bir hayli fazla çıktı. Olsun, biz yine de hızlı bir şekilde açıyoruz. Mükemmel. Destansı Premium. Bunun da videosu ayrı gelecek çünkü elimizde yaklaşık yedi yüz adet var. Oo, yeni transform. Severiz. Niye sevmeyelim? Gönder abi, gönder gönder. Transformları göndersen.
Sen göndereceksin. Biz alacağız. Yıldız satın alabiliyor muyuz? Alıyoruz. Vay. Yıldızları yükseltelim. Ödülleri alalım. Her daim. Sonuna kadar bütün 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 paramızı harcamamız gerekiyor Zula altınımıza. Bakalım ne kadar Zula altınımız var ve ne kadar ödül gelecek. Çok fazla ve çok fazla var. Sonuna kadar gidebilir miyiz? Tabii ki gidemeyiz. Çünkü yüz elli dört bin Zula altınımız var. Biz de yüz elli dört binlik harcayacağız. Ayağımızı yorganımıza göre uzatacağız diyorum. Evet. Gayet bence çoğu silahı, çoğu silahı yeni transform desenleriyle yeni transform desenleriyle süsleyeceğimizi düşünüyorum. Tabii ki ödülleri alalım. yüz seksen bayağı bir şekilde gidiyor yani böyle üç yüz, üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli, beş yüz, beş yüz elli, altı yüz. Buna güç de yetmez. <laughs> Tekrar tekrar hemen geri başa gelelim. Çünkü almak alacağımız bir sürü sandık kasa var. Hemen Allah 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 be Allah be Allah be. Tabii ki bu ödülleri almayı unutmayalım. Hemen bu ödülleri de hızlı bir şekilde alalım. Hızlı bir şekilde çünkü çok fazla ödülümüz var. Yeni transform sandıklarından çok fazla. elli bin X P. Biz tabii yüzden aşağı doğru gidiyoruz. Biz her şeyi tersine yapıyoruz. Neden böyle bir şey bilmiyoruz. O zaman devam edelim. elli başarı arz arttırıcı. Mükemmel. beş yüz zula altını. Severiz. Gönder abi gönder gönder gönder. X P. A V M destesi. Mükemmel. Bunların hepsini tek tek açacağız. Merak etmeyin. Hepsini göreceksiniz. Boşaltacağız. Kasaları boşaltacağız. Materyalleri, destansı şeyleri, e, hepsini hepsini ne bulursak ne bulursak açacağız. Full artı full artı full olacak. Kaç günlük veriyorsun abi? üç. Severiz. Keşke şunları bir yedi gün falan yapsanız da böyle bir biz de yolumuzu bulsak ya. Ula duy bunları ya, böyle üç üç yapma, korkma. yedi ver, on ver, on beş ver, böyle güzel güzel şeyler ver ve süresiz. Ama ben de zaten süresiz Zeynep. O yüzden geçelim. Bir an şaşırdım. yetmiş dört seviye olmuşuz. Buradan da bir iki bir şey. Tabii o kadar güzel hediyeler veriyor ki yetmiş dört, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan dokuz olmamak elde değil arkadaşlar. Sizler de bizlerle oynamak istiyorsanız görüyorsunuz ismimizi zaten. Hemen köşede bak, köşede yazıyor. Oradan bizleri ekleyin, Zula oynayabiliriz. Her daim isteklerinize geliyorum zaten. Canlı yayınlarımıza katılabilirsiniz. Canlı yayınlarımız Nona Live ve YouTube'dadır. Ee, genellikle Nona Live'de oluyor ama YouTube'da da haftada bir iki defa açmaya çalışıyoruz. Bizlere abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, özellikle yorum yapmayı unutmayın.
En çok nereyi beğendiniz? Nasıl istiyorsunuz? Ne videolar istiyorsunuz? Siz de oynamak, e, beraber oyun oynamak istiyorsanız bizlerle yorumlara oyuncu isminizi yazabilirsiniz. Bizler ekleyebiliriz her daim. Sizler bizleri istediğiniz sürece bizler buradayız arkadaşlar. Merak etmeyin. Sizler isteyin, bizler yapalım. Hemen bakıyoruz abi. Şuradan ödüllerimizi alıyoruz. Tamamdır, ödüllerimizi de aldık. Klanımızı gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi Kırar Geçeriz. Kırar Geçeriz klanımızın ismi. Siz istek atın. Ben buradan başvurulardan her daim kabul edeyim. Hatta iki arkadaşım gelmiş. Hemen iki arkadaşımı kabul etmek istiyorum. Hemen kabul ettik. Biraz acemi bir şekilde aradık ama kabul ettik. Sizler istek atarsanız daha hızlı şekilde ve görüyorsunuz, çantamızı gördünüz. Buradaki materyalleri hepsini boşaltacağız. Özellikle kasaları boşaltacağız. Yani o dört yüz on beş adet Fatih kasası boşaltacağız. Onlar on beşer adet diğer kasalardan boşaltacağız. Yeni Transform kasası kırk sekiz adet. Özellikle onu boşaltacağız. Hepsini açacağız. Güzel güzel şeyler çıkacak. Silahlarımız güzel güzel desenler sağlayacak. Güzel güzel desenler gelecek. Ve burada önemli olan şey Destan, Destansı Premium destesi. Onu her daim açacağız ve sizler bizleri takip etmeyi unutmayın. Merak etmeyin. Onu hep beraber canlı yayında açacağız. Hatta e, bunu açarken siz bizi izleyen arkadaşlarımıza güzel hediyelerde de vermeyi düşünüyoruz. elli sekiz adet kuantum susturucu garantili deste, yetmiş dört adet süper kuantum susturucu garantili deste, kırk beş adet destansı kuantum susturucu garantili deste. Bu tarz bu tarz çok fazla çok fazla destemiz var ve bunların hepsini açmayı düşünüyoruz. Sizler bizleri takip ettikçe, sizler bizleri izledikçe bizler yapacağız, edeceğiz inşallah. Dediğim gibi arkadaşlar, yorum yapmayı sakınlıkla unutmayın. Bizlerle oyun oynamak istiyorsanız isminizi aşağıya yazın veya bizlere ekleyin. Hemen şu altta yazıyor. Gördüğünüz gibi kafamın üstünde BenYED yazıyor. YouTube BenYED. Ekleyin. Bizler sizlere ekleyelim. Oynayalım her daim. Kendinize iyi bakın. Bizlere abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.